İyi akşamlar sevgili seyirciler. 11. haftanın karşılaşmalarıyla karşınızdayız. İlk olarak Trabzonspor Çaykur Rizespor karşılaşması. Karadeniz derbisinde gülen taraf Trabzonspor oldu.
<clears throat> Evet, bu akşam Trabzon maçıyla başlıyoruz. Trabzon Rize karşısında 2-1 galip ayrılarak yavaş yavaş bu sezonun şampiyonluk adaylarından bir tanesi olma yolunda devam ediyor. Maça da çok iyi başladı. Rize Spor öne geçse de Trabzonspor yakaladıkları fırsatları iyi değerlendirerek 2-1 karşılaşmadan galip ayrılmasını bildi. Rize Spor'a verilen penaltı 21. dakikada VAR kararıyla verildi. Daha sonra Trabzonspor maçı bırakmayarak 42. dakikada 1-1 yaparak soyunma odasına her iki takım da beraberliğe girmiş oldu. İkinci yarının başlamasıyla birlikte dediğim gibi Trabzonspor ataklarına devam ederek ikinci golü buldu 72. dakikada. Daha sonra yakaladıkları fırsatları da değerlendiremeyince maçı 2-1 bitirerek hanesine 3 puan yazdırarak Süper Lig'deki liderliğini devam ettirdi. Tabii ki Trabzonspor için en büyük şanssızlık Gervinho'nun erken sakatlık yaşaması oldu. Bu da büyük ihtimalle sezonu kapattı gibi gözüküyor. En büyük talihsizlik Trabzonspor için oldu.
Cumartesi karşılaşmalarına geçiyoruz. Cumartesi öğle saatlerinde oynanan bir karşılaşma Kasımpaşa Malatyaspor karşılaşmasıydı. Kasımpaşa bu maçı 2-0 kazanarak 3 puanın sahibi oldu.
Evet, Kasımpaşa yeni teknik direktörü Hakan Kutlu'yla çıktığı ilk maçı evinde misafir ettiği Malatya karşısında kazanmış oldu. Hakan Kutlu'nun da ilk galibiyeti oldu yeni takımıyla birlikte. Aslında bu sene Kasımpaşa'da geçen senenin aynısını yaşıyor. Hep dediğim gibi inişli çıkışlı bir grafik çiziyorlar. Ama 54 ve 73'te bulduğu iki golle evinde misafir ettiği Malatya'yı 2-0 yenerek puanını 9 yaptı. Malatya 12 puanda kaldı. Kasımpaşa'nın bu sezon işi biraz daha zor gibi gözüküyor. Şu anda alttaki takımlar geçen sezonun aynısı olduğu gibi puanlar birbirine yakın. Kasımpaşa galibiyetle ayrılsa da en alt sıralarda bulunuyor.
Aynı günün karşılaşması Altay Demir Grup Sivasspor karşılaşmasıydı. Burada her iki takım da birer puanla razı oldular.
Evet, Süper Lig'de en son Altay'la Sivasspor 2005 yılında karşılaştı. Altay eski adıyla TFF 1. Lig'de mücadeleyi 2005'te yapmışlardı. Evinde misafir ettiği Rıza Hoca'nın öğrencisi Sivasspor'la berabere kaldılar.
Rıza Hoca'nın takımı ve öğrencileri bir sezon lige hem kötü başladı hem de Trabzonspor'un biraz aynısını kaderini yaşıyor gibi beraberliklere alışmaya başladılar. Altay'da sezona iyi başlamasına rağmen son haftalarda bir düşüş içerisine girdi. Evinde en son dediğimiz gibi misafir ettiği Sivasspor'la da 1-1 berabere kalarak birer puana razı oldular. Mustafa Hoca'nın takımı biraz düşüş içerisine girdi. Ona rağmen Altay puanını 16'da yaptı. Orta sıralarda Sivasspor 12. sırada Malatya ile aynı puanda yer alıyor.
Bir diğer karşılaşma günün önemli karşılaşmalarından bir tanesiydi. Atakaş Hatayspor Beşiktaş karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada 1-0'la gülen taraf Hatayspor oldu.
Evet, Sergen Hoca ve öğrencileri son haftalarda bir düşüş içerisinde enteresan bir şekilde. Süper Lig'in son şampiyonu kadrosu güçlü olmasına rağmen son haftalarda istediği oyunu sahaya yansıtamıyor. Konuk olduğu Hatayspor'a da deplasmanda 1-0 mağlup oldu. Mehmet Topal'ın 73. dakikada attığı gol offside nedeniyle iptal edildi. Çok tartışmalara konu oldu ama pozisyon offside'ti. Çok hakemi eleştirecek bir pozisyon da yoktu. Diğer taraftan benim eleştirdiğim bir iki futbolcu var. Mehmet Topal'la birlikte Salih Uçan ve Kenan Karaman Beşiktaş'a çok iyi gelmedi. Bana göre de siyah beyazlı formayı biraz hak etmiyor gibi duruyorlar. Beşiktaş büyük bir camiye transfer olduysanız o formanın ağırlığını, o renklerin ağırlığını ve taraftarın gücünü bilmeniz gerekiyor. Bana göre de Salih Uçan, Kenan Karaman ve ben Mehmet Topal'ın ben çok büyük fayda sağlayacaklarını düşünmüyorum Beşiktaş'a. Sergen Hoca'nın bundan sonraki işleri biraz daha zor. Özellikle bu mağlubiyetten sonra yavaş yavaş şampiyonluktan kopmaya yol gözüküyor gibi bir hali var.
Günün son karşılaşması Konyaspor'la Fenerbahçe arasındaydı. Bu da önemli bir karşılaşmaydı. Bu maçta gülen taraf Konyaspor oldu.
Evet, Konyaspor bu sezonun favori takımlarından bir tanesi oldu. Aslında sürpriz takımı diyebiliriz. Geçen sene biraz daha kötüydü. Bu sezon iyi başladılar. Misafir ettiği Fenerbahçe'yi de kendi seyircisi önünde 2-1 galibiyetle ayrıldı. Daha belki skor daha farklı da olabilirdi. Konya çünkü maça çok iyi başladı. İlk yarı 2-0 önde kapattı. Fenerbahçe'ye göre daha iyi atakları vardı. Belki farkı da dediğim gibi ilk yarı daha farklı da olabilirdi. Ama ikinci yarının başlamasıyla birlikte Konyaspor disiplinli oyununa ve de ataklarına devam etti. Fenerbahçe karşısında güzel de bir galibiyet aldılar. Fenerbahçe güçlü kadrosuna rağmen maalesef yeni hocasıyla bir türlü istenen performansı yakalayamadı. Özellikle Vitor Pereira'nın her hafta değişik kadroyla çıkması bu da takımı çok büyük etkiliyor. Fenerbahçe'nin attığı tek golü İrfan Can serbest vuruştan çok güzel bir jeneriklik golle Maçta sonlandırmış oldu. Fenerbahçe için kötü olan taraf deneyimli kaleci Altay'ın sakatlanarak sahalardan en az 3 ay uzak kalması. Kaleyi artık genç kaleci Berk koruyacak gibi gözüküyor.
Gelelim pazar günü karşılaşmalarında Kayserispor Fatih Karagümrük karşısında 2-1 kazanarak 3 puanın sahibi oldu.
Evet, Kayserispor da bu sezon çok iyi başladı. Konyaspor gibi. Evinde güzel bir galibiyet alarak puanını 14 yaptı. Orta sıralara çıktı. İstanbul ekibi Fatih Karagümrük 18 puanda. Geçen sezonun sürpriz takımı, hatta favori ekiplerinden bir tanesi ama deplasmanda Kayseri'ye 2-1 mağlup oldular. Güzel aslında maçtı. Dediğim gibi Kayserispor bu sezon çok iyi başladı lige. Fatih Karagümrük talihsiz bir yenilgi alarak deplasmanda 3 puanı bıraktı aslında. İlk yarıyı ev sahibi ekibe 1-0 yenik halde Fatih Karagümrük önde kapattı ama ikinci yarının başlamasıyla birlikte Kayserispor deneyimli oyuncuların attığı gollerle kendi evinde 2-1 Fatih Karagümrük'ü yenmeyi başardı.
Başka bir karşılaşma Aytemiz Alanyaspor Göztepe karşılaşmasıydı. Burada 2-2 beraberlikte her iki takım da bir puan aldı.
Evet, aslında maça iyi başlayan ekip Akdeniz ekibiydi. Alanya ilk yarıyı da 1-0 önde kapattı. Alanya Spor bir hafta iyi bir hafta kötü oynamaya devam ediyor. Geçen sezonun aynısı gibi. Önde kapattığı ilk yarı ikinci yarıda bir gol buldu. 2-0 yaptı ama maç Ege ekibi Göztepe'nin attığı iki golle de berabere bitmiş oldu. Alanya Spor 8 maçtır yenilmiyor ama ona rağmen evinde bir puana razı oldu. Göztepe'de 6 maçtır kazanamıyor enteresan bir şekilde. Her iki takım da birer puana razı oldu. Alanya zaten üst sıralarda, herhangi bir sıkıntısı yok. 21 puan yaptı. Göztepe düşme hattına biraz daha yakın, 9 puanda kaldı.
Günün en önemli karşılaşması Galatasaray Gaziantep karşılaşmasıydı. Burada da kendi evinde konuk ettiği takımı 2-0 yenerek 3 puanın sahibi olan Galatasaray'dı.
Evet, Galatasaray evinde misafir etti Gaziantep ekibini. Zor dostu aslında. 2-0 yenmeyi başardı. Maça da iyi başlamasına rağmen Galatasaray ilk yarının uzatmalarında bulduğu golle 1-0 ilk yarıyı önde kapattı. Maça iyi başladı ama aradığı golü dediğim gibi ilk yarının son dakikalarında uzatmalarda buldu. İkinci yarının başlamasıyla birlikte 70. dakikada genç yetenek son zamanlarda yıldızı parlayan Kerim'in attığı golle skor 2-0 yaparak hanesine 3 puan yazdı. Aslında bir nevi bu sezon çok kötü başlayan kaleci Muslera'nın aslında Galatasaray'a 3 puanı da getirmiş diyebiliriz. Gaziantep ekibi de Süper Lig'de 3 maçtır kazanamıyor.
Güzel bir galibiyet oldu aslında Galatasaray için. Özellikle taraftarlar ve Fatih Terim açısından önemliydi. Puanını 20 yaptılar. Alınan bu galibiyetle birlikte hem şampiyonluk yarışı içerisinde oldular hem de üst sıradan kopmamış oldu.
Gelelim pazartesi günün karşılaşmalarına. Giresunspor Antalyaspor'la karşılaştı. Giresunspor kendi evinde Antalya'ya 2-1 yenilerek 3 puana veda eden takım oldu.
Evet, diğer bir Karadeniz ekibi Giresunspor aslında lige de çok iyi başlayamadı. TFF 1. Lig'den çıktıktan sonra aslında Süper Lig'de de çok beklentileri veremedi. Akdeniz ekibi de Antalyaspor da aynı Giresun gibi sezona çok iyi başlamayan ekiplerden biri. Ama Nuri deneyimli yıldız oyuncu. Nuri'nin Antalya'ya takım sorumlusu olarak geçmesinden sonra aldığı ilk galibiyet deplasmanda. Bu da önemliydi. Genç yetenek için teknik direktörlük hayatındaki 2-1'lik galibiyette ilk galibiyetini almış oldu. Giresunspor'un işi bundan sonra bana biraz zor gibi geliyor ama Antalyaspor'un kadrosu güçlü. Geçen seneden birçok oyuncusu duruyor. Nur'un eli biraz daha kolay gibi. Ama Giresunspor dediğim gibi biraz da ekonomik anlamda da sıkıntı yaşıyorlar biraz. Ondan dolayı ligde düşme adaylarından bir tanesi Giresunspor diyebiliriz şimdiden.
Pazartesinin son karşılaşması ve bu haftanın son karşılaşması Medipol Başakşehir Adana Demirspor karşılaşmasıydı. Medipol Başakşehir yükselişine devam ederek 2-1 bu maçı kazandı ve 3 puanın sahibi oldu.
Evet, Başakşehir Emre Hoca'nın geçmesiyle birlikte arka arkaya 3. galibiyetini aldılar. Biraz da Emre Hoca Başakşehir'e biraz uğur getirmiş gibi gözüküyor. Bu sezonun favori ekiplerinden Adana ekibi, Akdeniz temsilcisi yapmış olduğu transferlerle aslında herkesi hayal kırıklığına uğratmış diyebiliriz. 13 puanda Başakşehir 15 yaptı galibiyetler ama Adanaspor bir türlü yıldız oyuncularıyla patlamayı yapamadı. Herkes de hayal kırıklığı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Başakşehir kendi evinde Adana'yı Akdeniz ekibini 2-1 yenerek Emre Hoca'nın hem 3. galibiyeti oldu hem de Emre Belözoğlu Başakşehir'le iyi bir başlangıç oldu. Teknik direktörlük açısından alınan galibiyetler aslında Emre Belözoğlu'nun yolunu biraz daha açıyor. Adana'nın işi biraz daha zor. Yıldız oyuncuları kontrol etmek, oynatmak daha zor. Hocasına, teknik direktörüne Allah sabır versin. Özellikle Balotelli konusunda oynatması bayağı bir zor. Başakşehir'i tebrik etmek lazım. Güzel bir 3 puan aldı. Puanını 15 yaparak 3 sıralarda yerini aldı.
Bu hafta da bu kadar sayın seyirciler. Bizi takipte kalın. İyi akşamlar.